Bugün keşfedeceğimiz liman Çin, Şangay. Bu sabah geldik Şanghay'a. Overnight yapıyoruz. Bugün, bu gece, yarın buradayız. Yarın akşamüstü ayrılacağız. Şimdi dışarı çıktık arkadaşlarla. Zibek var. Kırgızistan. Luisa from Brazil.
From Brazil.
Luisa Brezilya'dan. Üçümüzün mesaisi bitişi denk geldi. Dedik beraber çıkalım. Otobüse bindik. Şimdi Şanghay'ın Old Town'a gidiyoruz. Eski mahallesine. Hava sabahleyin çok soğuktu. Ben güverteye çıktım, bakmıştım sabah havaya. Buz gibiydi. Şimdi güneş çıktı. Hatta uzun kollu giydim gene ben. Soğuk olur diye. Güneş çıkınca öğle saatlerinde normale döndü hava. Sıcak oldu biraz.
小米，不起，哎，OK，小米，
Gucci Original. <laughs> Rolex.
哎，拿那个是 OK。
Thank you. Bak teyzeler burada hala zorluyor kızları.
罗那个是 OK，我们的欺负，还给你欺负欺负。
No. Şey. <laughs> Şey.
喂喂，这个人家为
Şimdi Old Town'a geldik Şanghay'da.
看一下吧，没关系。
Herkes bir şey satmaya çalışıyor. Teyze dur bu ya.
姐姐你好，姐，这是姐，我在这边实习的嘛，然后做一个宣传推广的，就是听一下就好，就不会耽误姐你们玩了，就1分钟，
Zibek Çince konuşabiliyormuş.
就看一眼就好，一分钟，一分钟讲完我就走了，姐姐。就是姐姐，你看有的时候咱出来旅游出来玩嘛，然后随着衣服什么的，这个你别不要哪里脏了都 能搞干净的，就是像我 穿这个皮的，然后
Vallahi herkes bir şey satıyor buraya. Satmaya çalışıyor. Bak teyze Rolex var.
OK，小米，OK。
Rolex. No, no, no.
厉害的，你这个也可以用，免费的，免费的，给你试下效果。
I buy from Kuşadası. Kuşadası get it. <laughs> Zibek, you gonna buy or?
这是免费，这是免费给你体验一下效果。然后赶紧看，你这 个no money no money，
No, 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 no. Thank you, thank you. No, but it's okay.
Look look very very good。
Yeah, 谢谢. No, thank you, thank you. 谢谢. Şimdi tam bu Old Town tam merkezine geldik. Dükkanlar var burada, restoranlar var. Biraz onlara gezelim. Bu da pişmaniye arkadaşlar, bakın. Vallahi pişmaniye ya. Pişmaniye lokumun çakmasını yapmışlar. Burada yüzük kolye yapıyorlar gümüş. Açık atölye.
Bir şeyler çekiyorlar ama anlamadım. Bizim kızlar nerede? Kızları kaybettim. Aa, böyle mi? Binalar çok güzel ya. Çin'in eski tarihi binaları. Ha, geleneksel Çin kıyafetleri. Şöyle göstereyim. Güzel kızlar. Arka fondan da Çin müziği çalıyor. Direkt sizi bu tarihi eski zamanlara götürüyor. Gayet güzel. İyi ki de buraya gelmişim. Evet, rehberi dinleyelim. Ben dinliyorum, öğreneyim diye. Bedavadan tur. Rehberin dediğine göre bu mahallenin haritasıymış. Bizim olduğumuz yerde burası. Burada tapınak var. Ya buraya girmeye deneyeyim. İnternetim yok, barkodu okutamıyorum. Manuel deneyeceğim girmeyi. Bakın güvenlik beni geçirecek mi? Ha, buranın bilet alınıyor herhalde. Hello. To go inside, you need to buy a ticket.
Buy ticket inside Alipay.
And you pay. Oh, thank you. Hello. Can I go inside? I pay by card.
No, no, Alipay.
No. Alipay no. Olmadı, geçemedim. Alipay istedi, yok. Online barkod ödemek istedi, yok maalesef. Çin parası istedi, o da yok. Amerikan doları var. Artık bir dahaki sefere. Buraya gene geleceğiz. Uğrarım gene buraya. Belki uğramam. Bizim kızları kaybettim ben ya. Dolaşayım biraz, belki görürüm onları. Aletleri satıyor. Müzik aletleri. Güzel.
Herkes balıklara bakıyor, ben de bakayım. Sıvışayım bir yere. Hah, köşeyi buldum.
这鱼吃的还挺美的。
Kuş da var, kuş da almaya çalışıyor bir şeyler orada.
这些鱼里面你喜欢哪个颜色？喜欢哪一种？黑的黄的。
Güzel yer. Ben Çin'i seviyorum. Çin seviyorum derken Çin sembollerini seviyorum. Kültürünü seviyorum. Benim hatta dövmem var. Hatta kısaca anlatayım. Gösterirsem göstereyim. Ben gençken dövme yaptırdım. Çin sembollerini çok seviyorum. Bir tane göğsümde var. Akrep yazıyor, burcum. Bir de enseye yaptırdım. Onun hikayesi de <laughs> anlatayım. Tam yerine gelmişken Çin Old Town'a 2012 yılında daha böyle 23-24 yaşlarındayım. Tatile geldim Türkiye'ye. Evime, Fethiye'ye. Sonra arkadaşlarla denize gittik, eğlendik. Biraz çok güneş yedik. Birkaç tane bira içmiştik herhalde. Bir tane dövmeci bulduk. Tam böyle Çalış plajında masayı kurmuş tezgahı. Yani sokak arası dövmeci gibi bir şeydi. O yaptırırken akşamüstü o dövmeyi tam böyle göğsüne. Benim de canım çekti. Katalogdan bir tane dövme buldum Çince. Saygı yazıyordu, respect. Ben de onu direkt enseme istedim. Şu arka tarafına. Ama katalogda biz kataloğu ters tutmuşuz. Dik olarak görüyorum. Dik olarak istedim ben enseye. Respect yazısını, saygı yazısını. Sonra dövmeyi yaptırdık, eve gittim, uyudum. Sabah oldu, öğle denize gittik denize gelen arkadaşlarla. Çinli turistler vardı. Sonra denize girip çıkıyorum. Çinli turistler gülüyor bana. Fotoğraf çekilmek istediler. Arkamdan fotoğraf çekiyorlar. Sonra merak ettim, gittim sordum bir tanesine, Çinli turistin. Dedim, niye gülüyorsunuz? Hani açık bir yeri mi var? Bununla falan yüzünde bir şey yok, bakıyorum. Sonra bana kız dedi ki dövmen dedi çok komikmiş dedi, ona gülüyoruz dedi. Niye dedim, ne yazıyor orada? Saygı yazması lazım. Respect. Yok dedi, orada pahalı yazıyor. Meğersem benim yaptırdığım dövme iki sembol. Dik yazınca pahalı anlamına geliyormuş. Yan yana yazınca saygı anlamına geliyormuş. Ben de şu an arkamda ensemde pahalı yazıyor. Ben şimdi o yüzden Çin'de pek bir şey almıyorum. Dövme gördükleri zaman bana yüksek fiyat çekiyorlar. <laughs> Bazen de gülüyorlar arkadan geçenler. Değiştireceğim ama an olarak kalsın tutuyorum. Bir ara değiştiririm anlamını. Modifiye yaparız bir ara. Ne güzelmiş. Tarihi kültürel yapıları var. Bugün pazartesi günlerden gelmişler yerel halkta, turistler de geziyorlar, fotoğraf çekiyorlar benim gibi. Ben kızları kaybettim. Hem onlara bakıyorum hem de sağa sola bakıyorum. Bir de size göstermeye çalışıyorum. Ya. Bura bayağı popüler herhalde. Şöyle bakayım. Bayağı popüler.
Bayağı kalabalık. Gözleme gibi bir şey yapıyorlar. Public 68 yuanmış. Ablamız yapıyor burada. Ni hao. Ni hao ma. Bunlar biraz suratsız. Selam bile vermedi. Ni hao. Is that octopus, right? Şeşe. Ahtapot ayağı. Bu ne? Yeşil mango. Bubble tea, yeşil çay. Sigara böreği. Teyzem dumpling yemeye çalışıyor. Çok kalabalık. Old Town dışına çıktım. Ben şöyle biraz yürüyeyim. Burası trafiğe kapalı. Aa. Speed buraya gelmiş, bu dükkana. Burada hatta videosu var. Burada reklamını yapıyor. Harbiden burası ha. What is this?
Tea.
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 Çaymış. Hadi bakalım. Şeşe. Kız güzeldi, o yüzden içtim. Şimdi kart geçmiyor hiçbir yere. O zaman para bozduracağım. No?
No.
No change?
买点吃的，我给你找你钱。
Aa, şeşe. Ben biraz da araştırayım para bozdurmaya. Bunlara sorayım.
哎，团体多少钱？
Yeah.
多少钱？
Change to Chinese.
这个，
Yeah.
哎，多少钱？
Yeah.
多少钱这个？
Yeah.
100块。再换一张啊。
That's it? No. <laughs>
多少钱？
And
这个都不
120 yuan.
他说多少钱你看懂，你现在不得了了啊！
Okay.
你现在照这个。
Okay, 谢谢. Bye bye. 20 dolar verdim, karı 120'ye bozdu, 120 yuan. Umarım kazık yememişimdir. İnternetim yok. Kuru bilmiyorum. İşte akılsızlık. Bir tane gruba takıldım, gidiyorum. Rehberleri var. Belki ben de bir şey öğrenebilirim. Rehberden size söylerim. Umarım benim yabancı olduğumu anlamazlar.
Ni hao. Bizim gemi orada, şurada duruyor. Gösterebilirsem. Tam şurada. Oraya park ettik. Nehrin diğer tarafı. Bu Şangay televizyon binası var. En yüksek binası. Bayağı meşhur. Siz de görmüşsünüzdür. Bugün Old Town'a gitmiş olduk. Kızları kaybettim. Kızlarla gitmiştik. Şu an nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal gemiye dönmüştür onlar. Benim de bir saatim falan kaldı. Ben de gemiye döneceğim. Çin gayet ilginç. Gördüğünüz gibi Şangay bayağı gelişmiş bir şehir. Gayet modern. Öyle sosyal medyada televizyonda gözüktüğü gibi değil. Yemekleri evet çok cazip değil <laughs> maalesef. Her şeyi yiyorlar. Burası gene iyi Şangay. Bir kere gelinecek bir yer. Bir kereden sonra ikinci defa gelinmez. Bence. Ben artık yemeğe geldim. Manzara izledik, gördük, fotoğraf çekindik. Ben şimdi gideceğim birazdan bu gemiye. Bir 6 saat falan mesai yapacağım. Sonra gece dışarı çıkıyoruz. Güzeldi, ilginçti. Ben gayet eğlendim. Güzel vakit geçirdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.